And passengers, instead of actually helping this woman, started to record the scene.
Pas ouvrir la porte aux distractions.
وتعميق المشاعر السيئة بين الدولتين، وهذا ما يؤكد.
إننا هنا جئنا موافقين لقرار المجلس موافقة جازمة.
Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nce bu yıl sekizincisi düzenlenen Türkiye Münazaraları Ödül Töreni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Farklı dillerde düşünebilen, kendini özgürce ve açık yüreklilikle ifade edebilen gençlerimizin bu sahnedeki performansı bizlere ülkemizin geleceği adına hem umut hem de güven vermektedir. Gençlerimizin bu başarısı sadece bireysel çabanın değil, aynı zamanda ortak bir eğitim vizyonunun da eseridir. Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüz tarafından titizlikle yürütülen bu kıymetli çalışma sayesinde öğrencilerimiz dil becerilerinin yanı sıra eleştirel düşünme, ikna edebilme ve medeni tartışma kültürü gibi hayatın her alanında ihtiyaç duyacakları donanımları da kazanmaktadır. on bir farklı dilde gerçekleştirilen bu münazaralar, medeniyetimizin çok dilli ve çok kültürlü ve kapsayıcı ruhunu yaşatması açısından da büyük anlam taşımaktadır.
Okullarımızın birbirinden farklı, birbirinden güzel etkinliklerine canı gönülden katılıyoruz, tebrik ediyoruz onları. Mesleki yarışmalarla başladık. Ee, ezan okuma yarışmasından, diğer bütün yarışmalara, mesleki alandaki yarışmalardan zaten İmam Hatip okullarından belki de beklenen bir e, yarışma türüydü bunlar. Ama biz aynı zamanda okullarımızda bir yandan Teknofest, bir yandan TÜBİTAK, yapay zeka gibi alanlarda da öğrencilerimizi görüyoruz. Biz bir mesleki yarışmalarımızı yaptığımız sırada bir grup öğrenci Kıbrıs'ta Teknofest'teydi mesela. iki bin on dörtteki başlattığımız proje okul konseptinin ne kadar güzel sonuçlar verdiğini hep birlikte görüyoruz. Bugün burada da bu on bir farklı dildeki e, münazara yarışması da bunun en büyük göstergesi. Biz yabancı dil eğitimiyle ilgili çalışmalarımızı aslında ortaokul seviyesinde başlattık. Hali hazırda beş yüz seksen sekiz okulumuzda, ortaokul düzeyinde yoğunlaştırılmış yabancı dil başlığında öğrencilerimize ciddi anlamda bir dil eğitimi veriyoruz. Çoklu yabancı dille birlikte Bakanlığımızın Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nce başlatılan çoklu yabancı dil programı ile birlikte inşallah ortaokul seviyesinde yabancı dille ilgili öğrencilerimizin sorununun kalmayacağını düşünüyoruz.
Beni çok heyecanlandıran, hakikaten çalışmaların en önemlilerinden birisi de Bu on bir dilde Türkiye Münazaraları dediğimiz münazaralar.
Nesildir bu. Edep, ahlak ve imanın heyecanıyla yürüyoruz bu yolda biiznillah. Daha yeni başlıyor hikaye. Yeni başlıyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah.